Merhaba arkadaşlar, bu sefer gördüğünüz gibi 89 tane elmas var arkadaşlar hesabımızda. Şimdi arkadaşlar ben çok düşünüyorum, acaba alsam mı dükkanı görüyorum arkadaşlar şurada. Şurada arkadaşlar 79 elması, yani 149'dan elması, yani 50 indirim diye bir 79 elmaslık bir serseri mortis var. Ben şimdi diyorum ki serseri mortis alsam mı ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence alayım ben ya. Değil mi? Ben alayım ya. Güzel bir şey olur arkadaşlar. Bir de bir günlük 14 saatlik şey var yani. Hani acele edin bence. Çok güzel oğlum set ya. Bence almak daha mantıklı olabilir arkadaşlar. Evet, alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yorumlara ve like de atmayı unutmayın. Alsam mı almasam mı arkadaşlar? Yorumlara yazın arkadaşlar. Like ve abone atın. Bak yorumlara ilk önce like ve abone atın arkadaşlar. Yorumlara yazın arkadaşlar. Acaba alayım mı almayayım mı diye bir yorumlara yazın arkadaşlar. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Alıyoruz. Basıyorum. Güzel bir şekilde alalım yani. Ne diyebilirim yani? Çok güzel güzel bir set. Almak da olmaz ki şimdi. Evet arkadaşlar ben alacağım ya. Ben alacağım arkadaşlar. Basıyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Basmadan önce bir like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak like atın, amınıza koyarım yoksa sizin. Arkadaşlar sikeceğim artık ya. Çok şeyim ya. O kadar şey oluyorsun ya, 89 elmas sonra olur yani. Bu bir anda almak çok kötü. Ama alacaksın arkadaşlar. Ne yapabilirim yani? 89 elması ne yapabilirim? Oyun adam bir şey gelmiyor ki ya. Ha, buralarda arkadaşlar çok güzel teknik bir şeyler geliyor ya. Ben diyorum acaba almasam mı lan diyorum ya. Çünkü oyuna bayağı şey geliyor baksana. Her bok var artık ya. Her gün bir bok geliyor artık. Bir almasam falan diyorum. Ya bilmiyorum arkadaşlar yani. Şimdi alayım mı almayayım mı? Yani çok kararsız kaldım. Alacağım arkadaşlar ben ya. Ya yok alacağım ya. Siktir et ya. Sikerim ya. Bilmiyorum arkadaşlar, alayım ben ya bence. Bence alayım.
Don't be salty. Take a shower. Ready for duty. Splashdown!
Alacağım arkadaşlar ya.
Check out my guns!
Bence alayım. Evet alıyorum arkadaşlar. Hadi arkadaşlar hadi bakalım. Haydi amına koyayım lan, çok şeyim lan. Lan amına koyayım. Arkadaşlar basıyorum. Lan siktir git ya. Çok zor ya. Nasıl ya? Alacağım ama almak çok zor ya. Bir deneyeyim arkadaşlar. Bir eğitim deneyeceğim arkadaşlar. Şu daha çok şeyimi yükseltmem lazım. Onun için arkadaşlar güzel bir şeyler gelebilir diye almak istemiyorum ya.
Onun zaten gelebilir mi arkadaşlar? Bende yok ama. Bu kadar güzel bir teklife gelmişken yani. Ne bileyim ya. Mortis de böyle kullanılan bir karakter olduğu için hani yani çok fazla kullanılan karakter değil ki yani. Kullanılan bir karakter. Güzel bir görünüşü var. Güzel, güzel yani arkadaşlar. Bence alıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Certified and ready for destruction.
Oh be. Aldım arkadaşlar. Evet lan amına koyayım sonunda be. Zamanın kumları. Yeni kostüm Mortis serserisi. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi giyelim ya şunu. Artık arkadaşlar ben Mortis'e bakalım. Nasıl görünüyor bakalım Mortis'te.
I bring you the gift of
Böyle lan. Mortis'e. Arkadaşlar. Nasıl gözüküyor arkadaşlar? Of be. Lan siktir ya. Çok güzel gözüküyor. Ama arkadaşlar oyunumuz kaldı. Like atın amınıza koyun arkadaşlar. Siktir edin. Görüşürüz arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın.